Yarım kalan işi bitireceğimden korkmuyor musun?
Hele bir dene. Hele bir dene o zaman bakalım senin Cihan diye bir oğlun var mı yok mu? Hele bir dene.
Yoğun bir nüfus, familya fokus. Aşiret paket, olduk bir ulus. Hızlı mücadele, hızım kusursuz. Ya piç ol ya hiç ol dedim, oldun namussuz.
Ama çok istiyorum. Çat çat vuracağım lütfen.
Ya sen kimsin ya? Bu çocuk kim ya?
Caner Bala.
Oo, Allah Allah, laflara bak laflara.
Çalkala çalkala bir haller oldu bana şale de jale niyetimi bozdu ama birazdan dönecek.
Bir de sizin bana yaşattıklarınızı siz yaşamadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Yeah, we like the chicks, slurping that sperm right off the tip. He was about to bust right off the rip when he moaned like a bitch. Yeah, I start to trip. Like what the fuck was that? I'm tryna get clapped while I fuck you back.
Ben senin için ömrümü veririm. Ama ailemi, babamı düşünmek zorundayım.
Bulutlar dolarsa yağışlar yağacak. Gözümün yaşında torpaqda doyacaq. Qovuşmasak seninle bir birine.
Yine bana gel. Seni gördüğüm ilk gün gibi gözünü kapat ve öp beni. Kalabilirsen bu hikayede minik elinle sar kalbimi. Beni öptüğün son gün gibi gözünü kapat, öldür beni. Kalamadım ki bu hikayede.